Arkadaşlar merhaba. Yangın güvenliği ve tabii felaketlerde müdahale tarzı dersimizin dördüncü bölümü olan yangın türleri ve müdahale yöntemleri konusunu inceleyeceğiz bu bölümde arkadaşlar. Yanıcı maddenin tutuş, tutuşma sıcaklığında yani oksijen ile meydana getirdiği egzotermik yani ortama ısı veren kimyasal zincirleme, zincirleme reaksiyona yanma diyoruz arkadaşlar. Diğer bir deyişle yanma kimyasal bir oksidasyon olup yüksek sıcaklık derecelerinde meydana gelir ve fotosentez ile depo edilmiş olan ısı enerjisini açığa çıkarır. Kısaca ifade etmek gerekirse yanma fotosentezin tersidir arkadaşlar. Yandaki şekilde görüyorsunuz. Yanma olayının gerçekleşebilmesi için üç etkenin yani ısı, oksijen ve yanıcı maddenin bir arada yeterli oranlarda bulunması ve reaksiyona girmesi gerekiyor. Buna yangın üçgeni diyoruz. Yanma şekli maddenin özelliklerine göre alevli, korlu ve alevli ve alevli artı korlu olabilir. Yanma sonucu ısı, ışık ve duman açığa çıkar. Yanıcı maddenin yapısında azot varsa yanma ürünü olarak azot oksitleri veya siyanürler, kükürt varsa kükürt dioksit ortaya çıkmaktadır arkadaşlar. Yanma bileşenlerine bakalım. Oksijen. Oksijen kendisi yanmayan fakat yanmayı gerçekleştiren renksiz ve kokusuz bir gazdır. Havada yüzde yirmi bir oranında bulunur. Bu oran yanıcı maddenin yanması için yeterlidir. Oran yüzde on altının altına düştüğünde yanma durur. Bazı yanıcıların bünyesinde yanmayı sürdürecek oksijen de bulunabilir. Isı, maddeleri oluşturan atom veya moleküllerin kinetik hareketlerinin seviyesinde görülen enerji türleri olarak tanımlanabilir. Bütün maddeler belli bir ısıya sahiptirler. Burada ısının seviyesinin önemi yoktur. Isı yükseldikçe maddenin moleküllerinin hareket hızları da o ölçüde artar. Bu da maddenin moleküllerin oksijen ile birleşmesine, birleşimine imkan verir. Bir maddenin yanmaya başlaması için çoğunlukla ısıya ihtiyaç vardır. İhtiyaç duyulan bu ısı enerjisi çeşitli kaynaklardan elde edilmektedir. Yanıcı maddeler, doğadaki yanıcı maddelerin birçoğu organik bileşikli maddelerdir. Bu maddelerin yapı bileşimlerinde karbon, hidrojen, kükürt ve fosfor vardır. Yanıcı maddeler doğada katı, sıvı, gaz olmak üzere üç halde bulunur. Görüyorsunuz yanıcı maddeler, katı yanıcı maddeler grubunda odun, kömür, çam, cam, plastik, kauçuk, deri, tekstil ürünlerine örnek verebiliriz. Sıvı yanıcı maddeleri petrol ürünleri, boya, alkol, yağ, solvent gibi sıvılara örnek verebiliriz. Gaz yanıcı maddeler metan, etan, propan, bütan, hidrojen gibi gazlara örnek olarak verilebilir arkadaşlar. Yanma çeşitlerine bakalım. Yavaş yanmalar, yanıcı maddenin bünyesi itibariyle yanıcı buhar veya gaz meydana gelmediği, yeterli ısı ve oksijenin olmaması durumunda oluşan yanmalar. Kendi kendine yanmalar, bazı yanıcı maddelerin normal hava şartlarındaki sıcaklıkta zaman içerisinde havadaki oksijen ile reaksiyona girerek yapmış olduğu tutuşma olayıdır.
Bu tip maddelerde yanmanın başlaması için ortamdaki sıcaklık yeterlidir. Yağlı bez parçalarının tutuşması, beyaz fosforun hava ile temas ederek yanması kendi kendine yanmalara örnek olarak gösterilebilir. Hızlı yanmalar yanmanın bütün belirtilerinin görüldüğü yanmadır. Yanmanın belirtileri alev, ısı, ışık ve korlaşma, yani katı maddelerin yanması sonucu görülür bunlar. Parlama ve patlama şeklinde yanmalar. Parlama, yanma sırasında yeterli oksijeni bulamayan reaksiyonun ani olarak oksijenle bulaşması sonucu meydana gelen hızlı yanma olayıdır. Kolayca alev alan maddelerde patlama sınırına yakın karışımlarda görülür bu. Patlama kısa sürede yüksek ısı enerjisi meydana getirebilen ve çok hızlı gerçekleşen bir kimyasal reaksiyondur. Meydana gelen ısıdan önceden var olan veya reaksiyonla oluşan gaz halindeki maddeler hızlı şekilde genleşir ve basınç dalgaları oluşturur. Bu olay kapalı alanlarda çok şiddetli seyreder. Bütün bunların gerçekleşmesi için ortamdaki gazların veya kolay buharlaşan sıvıların patlama limiti oranlarında olması gerekir. Örnek vermek gerekirse L P G'nin kapalı bir hacim içerisinde yüzde iki nokta bir veya dokuz nokta altı oranında bulunması ve ısıyla karşılaşması sonucu oluşur. Sert ve uzun mesafeli alev dili oluşur. Basınç artışı yedi ila on bar arasındadır. Detonasyon, patlayıcı maddelerin yanma reaksiyonudur. Yanma sırasında yüksek basınç oluşur. Dinamit ve T N T patlamaları detonasyona örnek olarak gösterilebilir. Bu patlamalar basınç bu patlamalarda basınç iki yüz bin bar civarındadır. Detonasyon ses hızının altında olan parlama ve patlamalardır. Bu detonasyon. Yangın nedenlerine bakalım. Bilgisizlik, bu grupta kullanılan madde ve malzemelerin özelliklerinin bilinmemesi, yangına neden olacak etkenler hakkında bilgi sahibi olunmaması, yani özellikle çocukların tehlikeli materyaller ile oynamasına izin verilmemeli. Yangın önlemleri hakkında yeterli bilgiye sahip olunmaması, çatı katında kolay ve çabuk tutuşabilecek malzemelerin muhafaza edilmesi gibi. Dikkatsizlik ve ihmal, ısı kaynaklarının fişlerinin prizde bırakılması, prizlerin çoklu kullanılması, kaynak kesme gibi çalışmalarda gerekli güvenlik tedbirlerinin alınmaması, yanıcı ve parlayıcı maddelerle yapılan çalışmalarda gerekli tedbirlerin alınmaması, ocak üstünde yemek unutulması dikkatsiz ve ihmale örnek olarak gösterilebilir. Sirayet, yangında alevlerin bitişiğinde veya yakında bulunan ortamlara sıçrayarak yangına sebebiyet verme ve sebebiyet vermesine sirayet, yani sıçrama, bulaşma diyoruz. Yani sirayet deniyor. Sabotaj, art niyetle kasten çıkarılan yangınlara sabotaj diyoruz. Örneğin bina ve iş yerlerinin kundaklanması, kendi kişinin kendi malına zarar vermesi, arsa ve ekim yani tarla alanları oluşturmak için ağaçlık alanların yakılması. Tabiat olayları, yangınların çıkarılmasına neden olan tabiat olayları, deprem, kasırga, yıldırım düşmesi, güneş ısısı örnek olarak verilebilir. on yedi Ağustos Marmara depreminde Tüpraş rafinerisinde ve on iki Kasım Düzce depreminde Düzce'de çok sayıda binada deprem sonrası çıkan yangınlar tabiat olayları sonucu meydana gelen yangınlara örnek olarak verilebilir. Kazalar, ev, iş veya trafik kazaları sonucunda da yangınlar çıkmaktadır.
Yangın türlerine bakacağız şimdi de arkadaşlar. Bina yangını. Binalarda oluşan yangınlar genel olarak ahşap yangınlarıdır. Binalarda ortaya çıkan yangınlar çöp veya ka- kağıt kutusunun tutuşması, elektrik kontağı, soba, baca gibi etkenlerdir. Bu etkenlerin binanın esas yapı malzemelerinde sar- sararak tüm binanın tutuşması şeklinde büyük bir yangın ortaya çıkar. Genel olarak ahşap yangınlarını her türlü söndürme vasıtası ve söndürme cihazları ile söndürebiliriz. Yani su, karbondioksit, kuru kimyevi toz gibi. Binalardaki yangınları söndürme sırasında itfaiyecilerin dikkat etmesi gereken hususlar şunlardır. Yangın çıkmış binanın öncelikle keşfinin yapılması, binanın yapım şeklinin içinde bulunan malzemenin niteliğinin tespit edilmesi zorunluluğu vardır. Tuğla yığma binalarda çatı ve üst katlarda çıkan yangında yanan katların enkazlarının aşağı katlara dökülmesi ihtimali olabileceğinden söndürmede kullanılan suyun ağırlığı da buna eklenince enkazın yıkıldığı katın tabanında çökme tehlikesi belirecektir. Bu gibi durumlarda döşeme dayanıklılığını tehlikeye düşürmeyecek şekilde çalışılmalı ve zeminde su birikmesine engel olma önlemleri alınmalıdır. Beton kirişli duvarları ve taş ve tuğla yığma binalarda çatı ve üst katlarda çıkan yangınlarda çoğu kez döşeme ve kiriş başlarının yanmasına neden olduğundan döşeme ve tavanın ani olarak çökmesi söz konusudur. Yangın söndürme çalışmalarında bu konuya dikkat edilmeli. Bu tip binalarda tedbirli hareket etmek, tehlikeli katların altında bulunmamak, bulunmak zorunluluğu varsa kapı ve pencere altlarında ve duvar diplerinde durmak gerekir. Tüm ahşap binalarda döşeme ve bölme arası yangınları gizli olarak var olan hava akımı ile tüm binanın dış duvarı, bölmeleri, döşeme ve tavan aralarını sardığından binanın taşıma gücü çok azalır ve ani çökmelere neden olur. Bu tip yangınları anında anlamak için bina içine girmek gerekiyorsa çok dikkatli hareket etmek ve açma işine başlamadan önce binanın güvenli yerinde boru bulundurmak gerekir. Tümü kagir yani betonarme binalarda döşeme üzerine yığılan enkaz ile söndürme için kullanılan su döşemenin taşıma gücünü azaltarak yükü taşımaya, taşıyamayacak hale gelirse orta kolonlar askıda kalmak suretiyle döşemenin çöktüğünü dış duvar veya bölme duvarlarının tehlikeli şekilde çatladığını görmek her an olasıdır. Döşeme üzerinde suyun birikmesine engel olmak için kapı ve merdiven önlerine yığılmış enkazı kaldırarak suyun boşaltılması veya döşemenin delinerek aşağı kata akıtılması gerekir. Olanak varsa döşeme üzerindeki eşyanın tamamen boşaltılması çalışma güvenliğini sağlar. Eternit örtülü çatıların altındaki kısmın yanması ve eternit örtü üzerindeki boşluklara basmak yanan çatının içine düşürülmesine neden olur. Bu tür çatılarda iki eternitin birleştiği yer ve altındaki kirişle bağlandığı noktalar en dayanıklı yerlerdir. Bunun dışındaki bölgeler normal hayattaki insanı dahi taşıyamayacak kadar dayanıksızdır. Bu nedenle zorunlu olmadıkça çatı üzerinde dolaşmamak gerekir. Müdahale çatı arasından hariçten otomatik merdiven ile veya diğer el merdivenleriyle yapılır. Merdiven aydınlıkları üzerine gelen çatı kısmında demir ve veya ahşap çerçeveli camlar üzerine basıldığı an kırılarak basan kimsenin merdiven boşluğuna düşmesine neden olur.
Bu aydınlık üzerinden geçilmesi gerekiyorsa merdiven veya kalas uzatılarak geçilmeli. Karlı ve aydınlık havalarda dik eğimli çatılar üzerinde yangın söndürülürken hortumların mutlaka bağlanması, yani hortum ipleri, can kurtaran ipleri gibi şeylerle hortumların bağlanması gerekir. Çalışan personel herhangi bir durumda düşmemesi için baca veya çatı kirişlerine emniyet kemerinden tespit edilmelidir. Rabiç sıvaları genellikle ahşap bir iskelet üzerine rabiç teli veya kümes teli üzerinde dört ila beş santim kalınlığında harç ile sıvanmasıdır. Bu sıvanın tutunduğu ahşap iskeletin yanması durumunda doğal olarak sıvalı tavanın çöküp yıkılmasını gerektireceğinden tel sıvayı ateşle dayanıklı malzeme olarak sayamayız. Tavanları bu şekilde yapılmış oda ve salonların üstü yanarken tavan iskeletin yanması sonucu çökme olacağından altında bulunmamak gerekir. Fazla ısı ve duman bulunan kapalı yerlere girerken veya orada çalışırken girenlerin üzerinde daima koruyucu cihazlar ve belinde kılavuz ipleri bulunmalıdır. Koruyucu cihazlar yoksa bu gibi yerlere emekleyerek girilmesi duman ve ısıdan nispeten korur. Duman ve ısıdan ısınan hava normal havadan hafif olduğundan yüksek kısımlarda bulunacağından ayakta yürüyerek girilmesi giren kişinin hareketine olanak vermez. Orman yangınlarına müdahale. Orman yangınlarının söndürülmesinde bazı bilgileri önceden edinmek çok faydalıdır. Mesela rüzgarın istikametini ve bilhassa hızını önceden bilmek, uygulanacak söndürmeye etki edecektir. Ormanın çeşidini, arazi durumunu bilmek de söndürmede yararlı olur. Örtü yangınının söndürülmesi. Her çeşit ormanın yangınının başlangıçta söndürülmesi kolaydır. Henüz çıkmış bir örtü yangını üç beş kişi tarafından kolayca söndürülebilir. Yanan örtü üzerine sık yapraklı ağaç dalları ile yanlardan ve alçaktan vurulur. Yangının önündeki yanıcı maddeler yangın tarafına doğru süpürülür. Toprak yumuşak ise yangın üzerine kürek ve belle toprak atılır. Yangın söndürmeye yarayan su ve ilaçlı sular ateş üzerine pompalı aletlerle püskürtülür. Şayet örtü yangını küçük ise her yandan müdahale yapılır. Fakat örtü yangını biraz büyümüş ise her yandan müdahale yapılamaz. Yanlardan yapılan müdahale ile kama şeklinde yangın daraltılarak şiddeti azaltılır ve giderek söndürülür. Yandan müdahale yapılırken söndürücüler yangının her iki tarafından ve birbirlerinden beş ila on adım aralıklarla dizilerek örtü yangınını çırpmak ve süpürmek suretiyle ateşi daraltarak ateşle beraber ilerlerler. Böylece ateşin yanlara doğru genişlemesi engellenmiş olur. Bu şekilde müdahale edilerek hareket azaltılır ve yavaş yavaş söndürülür. Büyümüş yangınlarda cepheden de müdahale edilir. Cepheden müdahale edecek söndürücüler ateşin önünde dikine olarak bir hat üzerinde üç ila beş metre aralıkla sıralanırlar ve beş ila on metre genişlikte yanıcı toprak örtüsünü temizleyerek boş bir saha açarlar. Bu boş saha açılırken ormanda mevcut yol, patika, dere ve açıklıklardan faydalanılır. Böylece yandan yapılan mücadele ile daraltılan yangın önden yapılan mücadele ile tamamen söner.
Tepe yangınının söndürülmesi. Tepe yangını tehlikeli bir yangındır. Bu yangını söndürmek için bir taraftan örtü yangını ile mücadele edilir. Çünkü örtü yangını söndürülmekle yangını söndürülmekle tepe yangının yükü hafifletilir. Tepe yangınını söndürmek için rüzgar istikametine ateşin ilerlediği tarafta ve yan taraflarda ayırma şeritleri açılır. Bu işi yangın bu bölgeye gelmeden önce belirtecek şekilde başlanır. Şeritlerin genişlikleri ateşin sıçramasına meydan vermeyecek genişlikte olması gerekir. Yani ağaç boyunun iki misli genişliğinde olmalıdır. Yangın emniyet şeridi açılırken ormandaki tabii engellerden yararlanılmalı. Emniyet şeridi arkasında yangın söndürücüler hazır bekler ve sıçrayan ateşleri anında söndürürler. Gövde yangınının söndürülmesi, tek tek yanan ağaçların gövdelerindeki kovuklara toprak doldurularak ateşin hava ile teması kesilir ve yangın söndürülür veya ağaç gövdeden kesilerek devrilir ve yerde söndürme yapılır. Akaryakıt yangınlarının söndürülmesi. Akaryakıt yangınları genellikle dolum ve boşaltım tesisleri, depolama tesisleri yani depolama tankları ve nakliye sırasında tankerlerde meydana gelir. Akaryakıtlar sıvı maddeler olduğundan depolanmaları ve kullanımları sırasında kapalı kaplarda bulundurulmaları zorunludur. Bu tesis ve nakil araçlarında herhangi bir nedenle meydana gelen yangınlara müdahale etme metodu, şey bölümümüzün başında da belirttiğimiz gibi yangın söndürme prensiplerinden boğma ile yangın söndürmedir. Bu sistemde yanıcı madde ile havanın ilişkisi kesilmeli. Bu alakayı ortadan kaldırmak için çeşitli maddeler kullanılmaktadır. Bu maddeler su, su akaryakıt yangınlarında pulverize şeklinde kullanıldığı takdirde hem soğutucu hem de havayı kesici özelliği dolayısıyla yangınları söndürebilmektedir. Ancak su akaryakıtlardan ağır olduğu için belli bir müddet sonra dibe çökecektir. Yangın söndürülürken suyun pis, sis yapıcı lanslar vasıtasıyla yoğun şekilde işlenmesi gerekir. Yani daha da inceltilerek sis şeklinde verilmesi gerekir. Karbondioksitli, kuru kimyevi tozlu ve halojenli maddeler. Her üç maddeden karbondioksit ve halojenler gaz maddeler olup diğerleri ise toz halindedir. Bu tür maddeler başlangıç halindeki yangınların söndürülmesinde önemli rol oynar. Yangının büyümesi halinde söndürmede zorluklar ortaya çıkabilir. Köpük. Akaryakıt yangınlarının söndürülmesinde en etkili söndürücü köpüktür. Özgül ağırlık bakımından akaryakıt yağlar ve sudan daha hafiftir. Kütlesi küçük kabarcıklar şeklinde olup yanan maddenin üzerinde on beş ila yirmi santim kalınlıkta bir örtü oluşturarak yanan maddenin hava ile temasını keser. Köpüğün rüzgar ve ısıya dayanıklı olması, düşey ve yatay yüzeyleri kaplama özelliği akaryakıt yangınlarında ana söndürücü madde olarak kullanılmasını gerekli hale getirmiştir. Akaryakıt tank ve tankerlerinde meydana gelecek bir yangının söndürülebilmesi öncelikle hava ile teması sağlayan kapakların kapatılması suretiyle yangının söndürülmesine çalışılmasıdır.
Çalışılmalıdır. Ancak böyle bir durum mümkün değilse yangının söndürülmesinde su ve köpük birlikte kullanılmak suretiyle yangının söndürülmesine çalışılmalı. Bunun yöntemi şu şekilde olmalıdır. Akaryakıt ve tank ve tankerlerinde meydana gelen yangınlarda meydana gelecek yüksek ısıdan dolayı direkt olarak köpük işlemek sakıncalıdır. Özellikle pulverize yani sis halde su işlenecek tankın soğumasının sağlanmasına çalışılmalı. İşlenen suyun dibe çökmeye başlamasından sonra köpük işlenmeli. Su işlenildiği zaman aynı zamanda aynı anda hem soğutma hem de ısı dolayısıyla oluşan buhar ile boğma etkisi göstereceğinden köpük işlemeden de yangın söndürülmesi çoğu zaman mümkün olabilmektedir. Köpük işlemeden de. Hangi durumda olursa olsun akaryakıt yangınlarının kontrol altına alınması ve söndürülmesinde önce su yağmurlama sistemiyle daha sonra köpükle birlikte işlenmelidir arkadaşlar. Uçak yangınlarına karşı müdahale. Hazırlık ve çıkış safhası. İtfaiye ekibi havaalanı kulesinden yangın ihbarını ve ilk bilgileri alınca beş saniye içinde hazırlık ve durum değerlendirmesi yapılarak hangi araçların çıkarılacağı, hangi pozisyona alınacağı, takviye ihtiyaç olup olmadığı gibi durumlara otuz saniye içinde garajdan çıkılır. Durum kavrama ve pozisyon alma safhası. Garajdan çıkıp ekip otuz saniye içinde uçağın bulunduğu yere ulaşır ve yerini alır. Bundan sonra otuz saniye içinde hazırlıklarını tamamlar, hortum serme ve benzeri işlemler yapar. Daha sonra rüzgar durumu da nazara alınarak yangına müdahale edilir. Hücum safhası. Her türlü hazırlık tamam olduktan sonra tüm araç, gereç ve personel ile söndürme işlemine usulüne uygun olarak başlanır. Öncelikle asıl yangın üzerine müdahale edilerek gedik açılmaya çalışırken bir başka koldan da yangının sirayetini önlemek ve kapıları kaçış yollarını serbest tutmak için müdahale edilir. Kontrole alma safhası. İlk amaç otuz saniye içinde yangını kontrole almaktır. Bu nedenle önce yangına doğrudan müdahale edilir. Gövdenin yanan ve akan sahaları korunur. Kanat yolundaki ateş kesilir. Kurtarma hattı temin edilerek korunur. Alevin tekrar parlamasına mani olunur. Köpük işlenmişse köpük delinmesine dikkat edilir. Yedek su, kuru toz ve köpük temin edilir. Yangının durumuna göre takviye istenir. Yardım araçlarının sevk ve kontrolü sağlanır. Kurtarma safhası. Yangının sönmesi beklenmeden kapılardan uçağın geçit veren bölümlerinden veya zorla giriş kapıları açılarak uçağa girmek suretiyle yolcu ve personelin kurtarılması sağlanır. Yaralılara yardım edilir ve ilk yardım uygulandıktan sonra yaralıların taşınması usulüne uygun olarak yapılır. Olay yeri dairesel olarak en az yüz metre yarıçapında emniyete alınır. Yeraltı, çarşı, pasaj ve depo yangınlarına müdahale. Yeraltı çarşıları ve pasajlarda çıkan yangınlara müdahalede en büyük güçlük duman içerisinde çalışma şartlarının çok zor olmasıdır. Yangına ilk müdahale edecek olan kişiler şayet duman sebebiyle bunu Bu imkanı bulamazsa su ile ıslatılmış birkaç tülbent ve veya bezi ağız ve burnu kapatacak şekilde sarmak suretiyle duman içerisinde biraz daha fazla zaman çalışma imkanı bulur. Pasajda ve yeraltı çarşılarında genellikle pencere bulunmadığından duman içeride kalacak ve çalışma güçlüğü yaratacaktır. Fakat buna rağmen oksijenin azalması ve her tarafı duman kaplaması da yangının küçük mücadele ile kendiliğinden sönmesini sağlayabilir. Çünkü oksijen yok etrafta. Yangını söndürme imkanları kalmadığı zaman bütün çıkış kapıları kapatılarak veya suni olarak örtülerek yangın oksijensiz bırakılmak suretiyle de söndürülebilir. Ancak bu alternatifi iyi bir zamanlama ile ve süratle gerçekleştirmek gerekir. Genellikle ülkemizde bu tür yangınlarda son zamanlarda oksijen tüpleri kullanmak suretiyle yangına müdahale edilmeye başlanmış. Ancak oksijen tüpü kullanılması beceri ve eğitim gerektirir. Birçok yangınlarda oksijen tüpü takarak yeraltı çarşı ve pasajlarındaki yangınlara karşı müdahaleye çalışan itfaiye personelinin sırtlarındaki oksijen tüplerine rağmen boğulma tehlikesiyle karşılaştıkları bir gerçektir. Bu da göstermektedir ki her şeyden evvel oksijen tüpü kullanımı tatbikatlarına ağırlık verilmesi gerekir. Tatbikatta görülen bir başka aksaklık da şudur. Yeraltı çarşısı, pasaj ve depo gibi yerlerde çıkan yangınlara müdahale eden itfaiye ekipleri mutlaka yangına sebebiyet veren yanıcı maddenin türünü tespit etmeden alışageldi, alışılageldiği üzere su ile mücadeleye başlanmamalıdır. Başlanmamalıdır. Bu tür birçok yangınlarda su ile mücadele başarılı sonuç vermemiştir. Bilhassa küçük pasaj ve yeraltı çarşılarında oksijen tüpü ve maskeler kullanılarak ve çok büyük bir yangın haline dönüşmemişse su kullanmadan kuru kimyevi tozlu yangın söndürme cihazları kullanarak iki veya dörtlü gruplar halinde değişmeli olarak veya yedek personel tüp takviyesi suretiyle ilerleyerek ve yangını kontrol ederek söndürmeye çalışmak çok daha yararlı olacak. Yangının da kısa zamanda söndürülmesi sağlanacak ve suyun meydana getireceği büyük tahribat böylece önlenmiş olacaktır. Gemi yangınlarında müdahale. Gemi yangınları sırasıyla şu şekilde müdahale edilmeli. Her şeyden evvel asıl olan yangının çıkmamasıdır. Bunun için gerekli her türlü önlem alınmalı. Sık sık tedbirler denetlenmeli. Yangın söndürme ekipleri ve gemi personeli yangın anında nasıl davranacakları hususunda devamlı eğitilmeli, tatbikatlar yaptırılmalı. Bütün bu tedbirlere rağmen bir yangın anında derhal gemi içinde alarm verilerek yangın tüm personele duyurulmalı. Yangın yeri en kısa zamanda saptanmalı, en kısa zamanda yangına müdahale edilmeli. En kısa zamanda da yangın kontrole alınarak sirayet etmeden söndürülmeli. Şayet yangının sirayeti önlemez, önlenemez, yangının büyüme ihtimali fazlalaşırsa bunun sezildiği anda yardım istenmeli. Bir taraftan yangınla mücadele edilirken bir taraftan da kurtarma faaliyetleri sürdürülür. Kurtarma için yangın gedikleri açılır. Tehlike halinde bazı maddelerin denize atılmasında da yarar vardır. Yangın sonrası güvenlik önlemleri alınır. Kapalı çarşı yangınlarında müdahale.
Görevli personelin yangına sonradan müdahale edecek şehir itfaiyesi personeliyle koordineli çalışabilmesi için ön hazırlıklar önceden yapılmalı. Sabotajlara karşı güvenilir personeller seçilmeli, istenmeyen konukları keşfeden kamera sistemleri yerleştirilmeli, girişler kontrol altında tutulmalı. Yangın riski büyük ve müdahale imkanları kısıtlı olan kapalı çarşılarda meydana gelecek yangınlarda itfaiyenin fazla başarı sağlayamayacağı göz önünde bulundurulmalı ve erken uyarı sistemlerine ve otomatik söndürme sistemlerine önem verilmelidir. Özellikle gece meydana gelecek yangınlara karşı elektrik tesisatı bütün çarşıdan kesilmeli, eğitilmiş gece bekçileri ve duman dedektörleri kullanılmalı. Alınacak yangın güvenlik önlemlerinde çarşının tarihi özelliği ve içinde bulunan dükkanlardaki maddelerin özellikleri ve kullanılma amacı göz önünde bulundurulmalıdır. Evet arkadaşlar, dördüncü bölümümüz buraya kadar arkadaşlar. Yangın türleri ve müdahale yöntemlerinden bahsettik. Bir dahaki bölümde yangın güvenliği ve tabii felaketlerde müdahale tarzı dersimizin beşinci bölümünden devam edeceğiz. Teşekkürler.